Yeşil Elma Mutfağı'ndan merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle bayat ekmeği değerlendirmek için bir video çekeceğim. Bayat ekmek pizzası fırında. Malzemeleri gördüğünüz gibi burada yarım sucuğum var. Burada 200 grama yakın kaşarım var. Bir tane küçük domatesim var. 3 adet ince kıl biberim var, yeşil. Yarım adet kırmızı kapya biberim var. 2 adet yumurta, 1 su bardağı sütüm, 200 milim su bardağı. Şuradaki de benim kendi hazırladığım kahvaltı sosu. Bunu biz kendimiz kış aylarında daha çok kullanıyoruz. Burada da 1,5 çay kaşığı kekiğim var. Şimdi malzemelerimizi hazırlamaktan başlayalım arkadaşlar. İlk olaraktan 2 adet yumurtamızı karıştırma kabımıza döküyoruz. Bir çatal yardımıyla bunları çırpıyoruz. Evet, çırpmış olduğumuz yumurtamızın içerisine sütümüzü ilave ediyoruz. Bu ekmeğimizi içine yumuşak olması için hazırladığımız süt yumurta sosumuz. Evet arkadaşlar. Ben şimdi ekmeğime böyle ıslataraktan başlıyorum sütlü sosuma. Yağlı kağıt sürdüğüm tepsime ekmeklerimi yerleştiriyorum. Bayat ekmeklerimizi bu şekilde değerlendirebiliriz arkadaşlar. Mükemmel bir kahvaltı sofrası oluyor bu şekilde.
Bunu da bu şekilde süzdürürsek en azından içerisi çok hamur kalmaz. Son olarak bu ekmeğimizi de koyuyorum. Siz dilerseniz şurada ben size bir şey göstereceğim. Evet. Bu sosun yerine eğer ki yoksa evinizde salça da kullanabilirsiniz. Bir miktar yağ döküp içerisine. Yani 2 kaşık civarında yağ koyabilirsiniz. Salçayla yaparsınız. Ben bu sosu çok sevdiğim için ondan dolayı kullandım. Ayrı bir lezzet vereceğini düşündüğüm için. İsterseniz sade de yapabilirsiniz arkadaşlar.
Bir gün size bu sosumun tarifini de vereceğim inşallah. Çok lezzetli. Kahvaltılarda, yemeklerde ekstradan, köftelerde çok mükemmel oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Öncelikle kaşar peynirimi dökmekle başlıyorum. Sosumuzun üstüne. Ben rende şeklinde kullanmayı şey diyorum. Siz dilerseniz yani bunu bütün olarak da kullanabilirsiniz. Farklı peynirler şeklinde de kullanabilirsiniz. Ben kaşarı seviyorum. Rende kaşarı. Tabii ki herkesin damak zevkine kalmış tamamen. Buralarda yayalım. Evet arkadaşlar. Daha sonra domatesimize geçiyoruz. Domateslerimizi küp küp doğrarsak daha iyi olur. Evet arkadaşlar. Kapya biberlerimi koyuyorum.
Çekirdeği kalmış galiba. En azından evimizdeki bayat ekmekleri de değerlendirmiş oluyoruz arkadaşlar. Ekmeklerimiz de ziyan olmaz. Yeşil biberimi Evet, şimdi de sucuklarımızı ekliyoruz. Ben bu şekilde yarım ay şeklinde doğradım. Siz tamamen kendi zevkinize kalmış. Bunu küçük küpler şeklinde de doğrayabilirsiniz. Ben biraz da kekik serpiyorum. Kekiğin yakıştığını düşünüyorum bu tarife de. Birçok yemekte aslında. Kekik gerçekten lezzetli bir baharat. Arkadaşlar bu arada fırınımızı önceden ısıtıyoruz. 200 derecede.
Tamam arkadaşlar. Ben şimdi bunu fırına sürüyorum. Tekrardan görüşürüz. Evet arkadaşlar. Bir bakalım, fırınımızı kontrol edelim. Evet. Kızarmaya başlamışlar. Yani tamam, böyle şey kızardığında fırınımızdan çıkartabiliriz. Hazır olmuş demektir. Şimdi ben bunları fırından çıkaracağım. Evet arkadaşlar. Bayat ekmek pizzamız hazır. Gördüğünüz gibi kızarmışlar. Nar gibi. Çok güzel. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsunlar. Kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Teşekkürler.